Bir zamanlar Suriyeli bir dangalak varmış. Hani mülteci diyorlar ya, geç onları. Bu adam hayatın amına koyulmuş hali. Yıllarca bombaydı, kurşundu, tecavüzdü, açlıktı, ne bok varsa yaşadı. Bir sabah kalkıyor, kafayı sıyırmış artık. Sikerim böyle yaşamı. Yeter lan, geçeceğim Türkiye'ye ne olursa olsun. Ya orada ölürüm ya buradan siktir olurum. Gidiyor sınıra yakın bir kasabaya. İnsan kaçakçıları kurmuş çadırı, herkesin acısını açık artırmaya çıkarlar. Herifin suratı bile sinir bozucu. Altın dişli, şişko bir orospu çocuğu. Kaç para lan geçiş diyor adam, oç sırıtıyor. 5000 dolar. Adamın cebinde sadece umut var. O da zaten bok gibi ezilmiş. Bende bir bok yok diyor. Kaçakçı dönüp yüzüne tükürüyor resmen. Yallah, ananı da al git. Bedava mı geçireceğim seni? Ben senin gibi kaç kişiyi siktim yolda. Adamın beyni zonkluyor. O an içinden geçen tek şey: Sikerim sizin sisteminizi de botunuzu da. Direkt denizin kenarına gidiyor. Ne geceyi bekliyor, ne gizliliği takıyor. Gündüz gözüyle milletin içinde çat diye dalıyor suya. Pantolon ıslanmış bok gibi yapışıyor üstüne. Ayağındaki terlik de suda düşüp bok gibi dibe batıyor. İnsanlar bakıyor. Bu amına koyduğum ne yapıyor lan? Adam geriye dönüp bağırıyor. Ne bakıyorsunuz lan? Siktirin gözümün önünden. Yüzeceğim lan. Geçeceğim Türkiye'ye. Size ne amına koyduklarım. Ve çat diye atlıyor denize. Su buz gibi ama adamın içi yanıyor zaten. Kulaç atıyor deli gibi. Her kulaçta küfür, her nefeste kin kusuyor. Sizin de, sinirinizin de, düzeninizin de, ta'a, sikeyim, götünüzde pasaport var diye insan sanmayın kendinizi. Ama su acımıyor. Yavaş yavaş kollar titremeye başlıyor. Nefes gitmiş, ciğer yanıyor. Ağzına su doluyor. Da içinden geçtim de amcığımın. Ne yapıyorum lan ben? Keşke o kaçakçının götüne bastırsaydım o 1000 doları da kafasını suya sokaydım. Tam batacakken sahil güvenlik fark ediyor. Motorla yardırıp geliyorlar. Yarram yarı baygın, ağzı açık. Kumlara vurmuş balık gibi nefes almaya çalışıyor. Asker eğilip bakıyor suratına. İyi misin kardeşim? Adam kusar gibi cevap veriyor. Sikerim senin de kardeşliğini de, devleti de. Beni yaşatıp ne yapacaksın lan? Göt gibi sürünmeye mi devam edeyim? Topluyorlar adamı, basıyorlar geri gönderme merkezine. Beton var, buz gibi ranza, üstünde incecik battaniye. Duvara dönüp bakıyor. Sonra kısık sesle kendi kendine sövüyor. Sikerim doğduğum günü de, geçtiğim denizi de. Bu ne lan? Hayal dediğin şey götü sikilmiş umutmuş amk.